Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün patatesli tavuk sote yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi başlayalım. Patatesli tavuk sotemizin ilk önce patateslerini doğramakla başlayacağız. iki adet patates, patatesin büyüklüğüne göre yeterli. Eğer patatesleriniz küçükse üç adet de yapabilirsiniz. Patateslerimizi küp küp doğrayacağız. İlk önce patateslerden başlamamızın sebebi patatesleri kızartacağımız için nişastasının diğer malzemelerimizi doğrarken çıkması için. Evet, patateslerimizi doğramamız bitti. Şimdi sırayla diğer malzemelerimizi doğrayabiliriz. Patatesleri mutlaka üzerine geçene kadar su koyun. Aynen şu şekilde. Diğer malzemeler hazır olana kadar nişastası çıkmış olur. Daha güzel bir patates kızartması elde ederiz. Tavuklarımızı da aynı patatesimiz gibi küp küp doğrayacağız. Evet, tavuklarımızı doğramamız da bitti. Toplamda yarım kilo kadar tavuk göğsü kullandık. Siz kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz ölçüleri. Evet, sıra geldi kapya biberlerimizi doğramaya. Ben üç adet kullanıyorum ama siz daha az seviyorsanız kapya biberi iki de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Sıra geldi Charleston biberlerimizi doğramaya. Eğer acı seviyorsanız ve çocuklarla yemeyeceksiniz, sivri acı biber doğrayabilirsiniz. Ama benim gibi çocuklarla yiyecekseniz eğer Charleston'dan faydalanabilirsiniz. Toplamda dört adet Charleston kullanacağım. Dediğim gibi sevme oranınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve şimdi sıra soğanımızda. Onu da yemeklik istediğimiz gibi doğruyoruz. dört adet sarımsağımızı doğrayacağız.
Evet, malzemelerimiz hazır olduğuna göre artık pişirme işlemine başlayabiliriz. Evet, ilk önce patateslerimizi kızartmakla başlayacağız. Ben yağın altını daha önceden yaktım. Bakalım kızmış mı? Böyle köpürüyorsa eğer tahta kaşığını koyduğunuzda kızmış demektir. Evet, patateslerimizi attık. Hiç ellemiyoruz ki nişastası yağımıza çıkıp da yağımızı kirletmesin. Ne kadar nişastasını suda çıkarttıysak bile mutlaka bir parça nişasta çıkar. Şimdi bu şekilde kızarmaya bırakıyoruz. Evet, patateslerimiz kızardı. Artık onları alıp diğer işlemlere geçebiliriz. Evet, tavamızın içine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı aldık. Şimdi ilk etapta tavuklarımızı ekleyeceğiz. Onlar biraz suyunu salıp çekecek. Daha sonra yavaş yavaş diğer malzemeler de işin içine girecek. Tava kızgınken mutlaka tavukları atın ki dağılma, parçalanma olmasın. İlk yüzü kızarana kadar da ters yüz etmeyin. Birazcık bekleyin. Bir iki üç dakika alt taraf bir kızarsın. Evet, bakın alt tarafı kızardı. Şimdi şöyle birazcık çevirip yine kendi haline bırakacağız. Evet, tavuklarımız iyice suyunu çekti. Şimdi ilk etapta soğanlarımızı ekliyoruz. Daha sonra doğramış olduğumuz sarımsaklarımızı ekliyoruz. Evet, soğanımız iyice karamelize oldu. Şimdi biberlerimizi ekleyebiliriz artık. Onlarla da bir iki tur böyle kavuracağız. Birazcık <laughs> ölmelerini sağlayacağız. Daha sonra diğer baharatları, salçası, domates suyu içine girecek. Malzemeler içine girdikçe aslında çoğalan bir yemek. O yüzden kalabalık sofralara yakışır. En azından çok misafiriniz geldiği zaman pratik sizi kurtarıcı olur aniden geldiyse. Ramazan'da bayağı bir bereketli olur. Hem doyurucu hem de bereketli olmuş olur.
Evet, biberlerimizi iyice kendini bıraktığına göre şimdi salçamızı ekleyebiliriz. Bir yemek kaşığı salça yeterli. Yarım su bardağı evinizde varsa eğer domates suyu kullanabilirsiniz. Yoksa hazır almak zorundayız. Şimdi önce onları bir güzel karıştıralım. Sıra geldi baharatlara. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber kullanacağım. Acı ya da tatlı tercihinize kalmış. Tavuk göğsü baharatı sever, o yüzden iki çay kaşığı kadar kekik ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı da karabiber. Şimdi böyle hepsini birazcık bir karıştıralım. Bu arada sıcak suyumuzu da ekleyebiliriz. Sululuk oranını sevmenize göre ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık iki su bardağı kadar ekleyeceğim. Şimdi böyle de bir karıştıralım. En son tuzumuzu ekleyelim. Birazcık fokurdamaya bırakalım onu. Malum iftar için hazırladığımız için tuzu fazla kaçırmamaya özen göstereceğiz. O yüzden ben bir tatlı kaşığı kadar koyacağım. Tuz sonradan eklenebilir. Bir on dakika kadar bu şekilde piştikten sonra en son patateslerimizi ekleyeceğiz. Evet, son olarak sıra geldi patateslerimize. Ben patatesi en son koyma sebebim hamurlaşmasını istemiyorum. Zaten kızartmaktaki amacım da o. Çünkü ilk etapta tavukla beraber patatesi koyduğumuz zaman daha bir hamurumtırak bir tat oluyor. Bu sefer de yemeğin bir tık lezzeti kaçıyor bence. Ama tabii kızartmayı yemiyorsanız kızartmadan da koyabilirsiniz. Şöyle bir güzel karıştırıyoruz. Sadece bir iki dakika fokurdatıp kapatacağız. Evet, yemeğimiz hazır olduğuna göre artık servis edebiliriz. İftarda yanına bir pilav, bir salata, bir çorba, bir cacık tamamdır. Ocağı Açık Unuttuk olarak bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.